Çocuklar, arabanın altına bir tane köpek girmiş, gördünüz mü? Bak bizim arabanın altında yatıyor burada. Onu çıkarmak zorundayız. Biz arabayla gideceğiz çünkü. Ne yapacağız şimdi? Baksana gelmiyor. Gel de bakalım Esma. Ömer anneciğim çağıralım şu köpeği. Gel de bakalım. Kuçu kuçu diyelim, gelsin bakalım. Bizim arabayla işimiz var. Çıkman lazım oradan kuçu kuçu. Bak iyice yattı, gördün mü? Çıkmak istemiyor arabanın altından ama orada olmaz ki. Hadi biz gideceğiz. Gelir misin kuçu kuçu? Ya bunu nasıl çıkarsak oradan? Aa, ekmeği göstersene Esma. Ekmeği göster, belki o zaman gelir ha. Gö- göstersene ekmeğini. Bak onu da istemiyor galiba. Yemek de istemiyor. Karnı tokmuş sanırım. Gel kuçu kuçu, bak böyle yapacaksınız. Gel kuçu kuçu. Söyle bakalım Ömer. Kuçu kuçu de anneciğim.
Kutu kutu.
Gel de gel de çık de.
Çıkı çıktı.
<laughs> Çık de. Çıkmıyor. Baksana kendini böyle seviyor. Bak öpüyor. Hadi ver bakalım Esma. Heh, ver ekmeği. Al bakalım ekmeğini, yesene sen kuçu kuçu. Mamanı ye, bak bak nasıl bakıyor, çok tatlı ama ya. Bak şöyle uzağa koyalım, şöyle koyalım. Kuçu kuçu gelsene buradan, yesene mamanı. Hadi gel. Ama arabanın işi var, biz gideceğiz. Çıkar mısın arabanın altından? Nasıl çıkaracağız bu köpeği buradan ya? Nasıl çıkaracağız?
Bilmiyorum.
Çekirdek mi versek acaba? Versene bakalım, çekirdek yer belki. Eda bana biraz çekirdek ver. Al bakalım kuçu kuçu gel. Gel kuçu kuçu, çekirdek yer misin?
Gel.
Çek çek, biraz daha çek. Esma çek, yapabilirsin. Yemek de yemek istemiyor baksana. Çıkmak istemiyor, orayı çok sevmiş çünkü. Orası gölge, dışarılar güneşli ya. Orada uyumak istiyor.
Kedi görünce ama çıkar.
Kediden mi korkuyor? He.
Hayır, kedi görünce çıkıyor.
<laughs> Bak sana ekmekler koyduk buraya, gel. Gel pis. Kuçu kuçu gel. Gel kuçu kuçu al. Bunun adı ne? Bu köpeğin adı ne? Adı var mı bunun? Beyaz bir köpek.
Vardı, unuttum.
Çok tatlı ya. Nasıl çıkarsak acaba bunu buradan? Bilmiyorum. Neyse orada otursun, yapacak bir şey yok, hadi.